Şimdi mesela
Mesela hangi itirafları atmışlardı hocam peygamberimize? Girelim mi?
ona hemen geleceğiz. Burada mesela Araf suresi 79. ayetinde
Hı.
Hz. Salih'in toplumunun durumuyla karşılaşıyoruz. Bize onu hatırlatıyor. Tam da peygamberimizle ilgili onun başına gelen de bunun bir benzeriydi. Burada diyor ki nihayet Salih onlardan yüzünü döndürüp şöyle dedi. Ey toplumum, yemin olsun ki Rabbimin mesajını size tebliğ ettim, size öğüt verdim ama siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz.
Hı hı.
Aslında tam da peygamberimizin başına gelen buydu.
Evet.
Hazreti Salih'in başına gelen, diğer bütün Nebi ve Resullerin başına gelen. Onlar hakikate karşılardı. Ve o hakikat karşısında aciz kaldıkları için, çaresiz kaldıkları için bu sefer ne yapıyorlardı? Tutup peygamberlere kötülük yapmaya çalışıyorlardı. Onları susturmaya çalışıyorlardı. Tabii peygamberliğinin toplum tarafından benimsenmesinden sonra da aslında peygamberimiz birçok sıkıntılarla karşılaştı.
Hı hı.
Hoşgörüsüzlükler, bir takım böyle nezaketsizlikler, bunlara maruz kaldı açıkçası ama hakikaten hiçbir dönem, hiçbir an o duruşundan, o nezaketinden, o sevgi saygı bağından ödün vermeden insanlarla bir ilişki kurdu.
Hı hı.
Ve Peygamberimiz hiçbir dönemde insanlar hükmedici bir kral gibi davranmadı. Yani dediğim dedik böyle bir otorite gibi davranmadı. Çünkü tevazu sahibi olmak gerçek anlamda inanmış ve inancını içselleştirmiş kişilerin özelliğidir. Ve bu peygamberimizde vardı.
Evet.
Yani o tevazu sahibi gibi gözükmüyordu. Yani gerçekten tevazu sahibiydi. Hani ben peygamberim, yani benim sözümün üzerine söz olmaz şeklinde bir tavır benimsemiyordu. Mesela Hucurat Suresinde, Ahzab Suresinde çeşitli ayetler var. Bu ayetlerde mesela Hucurat 17'de iman etmelerini peygamberimizin başına kalktıkları vurgulanıyor. Yani ona eziyet ediyorlar. İman ettik sana da başımıza neler geldi der gibi. Ya da mesela peygamberimizin evine girip işte orada lafı uzatanlar var. Ahzab Suresi 53'te. Ama diyor ki böyle yapmanız peygamberi üzebilir.
Vakitsiz vakit.
Fakat o bunu söylemek için sizden çekinir. Ama Allah katı söylemekten çekinmez diyor. Bu kadar da naif ve zarif bir insan. Yani birileri evine gelmiş oturuyor. Şimdi herkes tabii gidip orada peygamberle görüşmek ister.
Kalk diyemiyor.
Bu gayet doğaldır ama şimdi yani evin belli bir fiziki alanı var. Aile hayatı var peygamberimizin. Belki kendi özelinde kalması gereken bir zaman ihtiyacı var. İbadet edecek belki, Kur'an'la meşgul olacak. Şimdi sürekli herkes gelip orada oturup eve çökerse şey tabiriyle, yani hiçbir şekilde aile hayatı, sosyal hayatı kalmayacak.
Evet.
Bunu bile söyleyemiyor insanlara bakın. Ya bugünkü insanlarla karşılaştırınca yani ufacık böyle bir makama mevkiye gelmiş insanların nasıl esip gürlediği, herkesi kırıp döktüğü, böyle kaba saba davrandığını düşününce yani Peygamberimiz evine gelip uzun süre oturan, kalkmayan insanlara ya hani ne olur artık hani bir müsaade edin de hani bir işime gücüme bakayım bile diyemiyor.
Değil mi?
Ve bununla ilgili ayet iniyor.
Diyemiyor.
Aslında bu ayet aynı zamanda bize toplumsal ilişkilerle ilgili bir mesaj veriyor. Yani böyle bir durumda nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili. Yine mesela peygamberimizin yanında bağıra çağıra konuşanlar olduğunu görüyoruz. Yani birbirimizle konuştuğunuz gibi onun yanında bağıra çağıra konuşmayın diyor mesela Hucurat Suresi 2. ayetinde. Yani sesiniz peygamberin sesini bastırmasın diyor. Bakın belli ki peygamberimizin yanında insanlar bağıra çağıra konuşuyorlar. Peygamberimiz bu konuda bile uyaramıyor insanları. Yani kırmamak için onları. Yani şimdi düşününce gerçekten ben bazen söylüyorum, diyorum ki hangi yüzyılda olursak olalım kıyamete kadar insanlık Kur'an'ın ortaya koymuş olduğu ölçülere ve çizgiye gelemeyecektir. Bu çok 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 gerçekten yani sıra dışı, olağanüstü, muhteşem ölçü ve ilkeler.
Evet.
Ve Peygamberimizin de bu naifliğini, bu merhametini, bu tevazusunu gerçekten yakalamak için çok fırın ekmek yememiz lazım. Yani gerçekten çabalamamız lazım. Çünkü çok az insanın çok çok az insanın başarabileceği bir şey bu.
Ama çabalamamız lazım.
Ama işte bu ayetler bize Peygamberimiz bunu yaptıysa biz de yapabiliriz mesajını veriyor.
Evet.
Dolayısıyla bununla ilgili bir bahanemiz olmaması lazım. Yine mesela Hucurat 4-5'te Peygamberimizi evinin dışından bağıra çağıra çağıranlar var mesela. Ya şimdi bunlarla ilgili ayetler inmiş. Yani çıkıp mesela Peygamberimiz şunu diyebilir. Ya yeter, bıktım sizden yani yeter artık ya bir rahat verin, huzur verin diyebilir de asla böyle bir şey demiyor. Herkese yardımcı olmaya çalışıyor. Yani gecesi, gündüzü, aile ve hayatı, çoluk çocuğu vesairesi gözetmeden, işim gücüm demeden herkese bir şekilde dokunmaya çalışıyor.
Evet.
Kalpleri bir şekilde kazanmaya çalışıyor. Kırmamaya çalışıyor, dökmemeye çalışıyor. Ama maalesef yine de bu zorluklarla karşılaşıyor. Şimdi tabii Şuara suresi 215'te mesela diyor ki seni izleyen insanlara kol kanat ger diyor. Yani onlara karşı mütevazı ol, şefkatli davran. Yine mesela Hicr suresi 88. ayette de yani diyor ki inananlara kol kanat ger benzer bir şekilde. Yine mesela Ahzab suresi 6. ayette o peygamber inananlar için kendi nefislerinden daha dost, daha yakındır diyor. İnananlar için kendi canlarından daha ötedir. Yani daha dost, daha yakındır. Dolayısıyla Allah'a, Kur'an'a iman etmiş bir insan için, bir Müslüman için peygamberi kendi canından evladır. Yani kendi canından daha değerlidir, daha önceliklidir, daha önemlidir. Ve inananlar zaten bunu ortaya koydular. Peygamberimizle birlikte canlarını, mallarını ortaya koyarken, bu fedakarlığı yaparken zaten bunu göstermiş oldular.
Evet.
Şimdi inkarcıların peygamberimize engel olmak için Kur'an'ın sesini bastırmaya çalıştıklarını görüyoruz. Nerede mesela? Fussilet suresi 26. ayetinde. Diyor ki burada ayette kafir olanlar, inkarcılar bu Kur'an'ı dinlemeyin, okunurken onunla ilgili gürültü yapın, umulur ki galip gelirsiniz diyor. Yani Kur'an ayetleri okunurken Onu kargaşayla, gürültüyle bastırmaya çalışıyorlar.
Bastıracak şekilde bağırıyor.
Dedim ya, dertleri peygamberimiz değil, onun beraberinde getirdiği ayetler. Çünkü o ayetlerle maalesef çatışan bir hayatları var. Yine mesela Tövbe Suresi 32. ayetinde onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar diyor.
Hı hı.
Oysa kafirler istemese de Allah nurunu tamamlamaktan asla vazgeçmeyecektir diyor. Ve Allah bu nuru tamamladığında bize gösteriyor.
Yani baktığımız zaman aslında bu kadar zor şartlarda tebliğ yapmaya çalışıyor Peygamberimiz ve hiçbir zaman yılmıyor.
Tabii.
Hiçbir zaman bıkmıyor.
Tabii şu noktayı da vurgulayalım. Dedik ya, Peygamberimiz insanları sadece Allah'a çağırmıştır.
Hı hı.
Bugün Kur'an'a iman eden, Peygamberimizin izinden gittiğini söyleyen kişi ve gruplar. Bu insanların da insanları sadece Allah'a çağırması lazım. Yani kendilerine çağırmamaları lazım. Kendi gruplarına, cemaatlerine, yapılarına, oluşumlarına, vakıflarına, derneklerine çağırmamaları lazım.
Evet.
Müslümanım diyen hemen her insan insanları sadece ve sadece Allah'a çağırmalı, Allah'a davet etmelidir. Ve kendi yazmış oldukları kitapları değil, Allah'ın kitabını referans almalılardır. Allah'ın kitabını insanları tebliğ etmelilerdir. Yani bu gerçekten çok önemli bir nokta. Tabii.
Bununla ilgili hemen bir ayet okuyalım mı hocam?
Tabii.
Ali İmran Suresi 79. ayet. Çok çarpıcı bir ayet. Allah'ın kendisine kitap, hüküm ve nebilik verdiği bir beşerin insanlara Allah'ın yanı sıra bana da kulluk edin demesi yakışmaz.
Tabii.
Ancak okuyup öğrendiğiniz kitabın gereği olarak kulluğunuz yalnız Rabbinize ait olsun demesi gerekir.
Muhteşem. Ya zaten ayetlerin hepsi birbirinden muhteşem ama bazıları da böyle gerçekten tam böyle 12'den vuruyor hedefi.
12'den bunu.
Şimdi Peygamberimizin aile ve kişisel hayatında da pek çok sıkıntıları oldu dedik ya. Yani bu zorluklara rağmen, bu sıkıntılara rağmen gerçekten sabır göstermesi, bunlara göğüs germesi çok güzel bir örnek bizim için.
Hı hı.
Mesela bir insanın dünyevi olarak bir hayatta yaşayabileceği en büyük acı muhtemelen evlat acısıdır. Allah gerçekten kimseye bunu göstermesin.
Kimseye göstermesin, evet.
Herkesin evladını korusun. Ve Peygamberimiz bakın üçü erkek, dördü kız olmak üzere 7 kez baba olduğu bilinmektedir.
Hı hı.
Ancak erkek çocukları daha bebek yaştayken ve Hazreti Fatıma hariç, yani Hazreti Fatıma kızı hariç diğer tüm kızları ise Peygamberimiz henüz hayattayken vefat etmişlerdir. Yani 6 defa evlat acısı yaşamıştır Peygamberimiz.
Evlat acısı yaşamış.
Bu gerçekten bir baba için çok ağır bir yük. Yani hani bunun da örnek olması gerekir diyoruz ya bize.
Hı hı.
Ve böyle büyük bir acıyla, böyle büyük bir imtihanla sınanmıştır Peygamberimiz. Yani genel olarak peygamberlerin hayattan, inanan hayatına baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de gerçekten çok ciddi acılarla sınandıklarını görebiliyoruz yani.
Evet.
Ve dolayısıyla işte biz zaman zaman bir takım olaylarla sınandığımız zaman isyan etmemek, Allah'a gönülden teslim olmak, Allah'a dayanıp güvenmek durumunda olduğumuzun mesajını alıyoruz burada.
Çok.